Sessiz tren yolculuğunu isteyen yolcular için Belçika'da tren yolculuklarında sessizliği tercih eden yolcular için telefon ve konuşma yasağı bulunan sessiz vagonlar kullanılmaya başlandı.
Belçika'da tren yolculuğunu daha huzurlu hale getirmek isteyenler için müjdeli bir haber var. Belçika Demiryolları, bugünden itibaren trenlerde sessiz vagon uygulamasını hayata geçirdi. Bu yenilik, özellikle çift katlı trenler başta olmak üzere birçok ana EC treninde sessizlik isteyen yolculara hitap ediyor. Yolcuların memnuniyeti üzerine kalıcı hale getirilen bu uygulama, pilot denemelerin başarısından sonra genişletildi. NMBS sözcüsü, yapılan anketlerde sessiz bölgelerde seyahat eden yolcuların %90'ının bu uygulamadan memnun kaldığını, yolcuların yarısından fazlasının da bu sayede daha sık tren kullanmayı tercih edeceğini belirtti. Sessiz vagonlar, trenlerin iç ve dış kısımlarında net bir şekilde işaretlenmiş olacak. Çift katlı trenlerde ise sessiz bölümler alt katlarda yer alacak. NMBS, 2024 yazına kadar büyük şehirler arasında seyahat eden yolcuların %65'inin bu hizmetten faydalanacağını öngörüyor. Sessiz vagonlarda belirlenen kurallar oldukça net. Yolcuların yüksek sesle konuşmaması, telefonla görüşme yapmaması, telefonlarını sessize alması ve kulaklık seslerini kısması gerekiyor. Bu sayede, trenle seyahati tercih edenler huzurlu ve sessiz bir yolculuk deneyimi yaşayabilecek.